One place, blocktube.tv.
Güne sakin başlayan bir pazar sabahında piyasalar ise kendi temposunu çoktan bulmuş durumda. Bitcoin.com'da yer alan bir analize göre 2025 yılı kriptoyla bağlantılı hisseler için oldukça sert ayrışmaların yaşandığı bir dönem oldu. Bazı kripto madenciliği ve blockchain odaklı şirket hisseleri yıl boyunca güçlü kazançlar yakalarken özellikle yüksek borçlu ve gelir modeli zayıf olan şirketler ciddi değer kayıpları yaşadı. Haberde dikkat çeken nokta şu: Bitcoin fiyatındaki yükseliş herkese eşit yansımıyor. Bilanço disiplini ve sürdürülebilir iş modeli artık çok daha belirleyici. Bu tablo bize şunu hatırlatıyor. Kripto ekosistemi büyüdükçe sadece coinler değil, onları destekleyen şirketler de yatırımcı radarında ama artık körü körüne değil. Blockchain tarafında stake edenlerden misin? Yoksa likit kalıp fırsat kollamayı mı seviyorsun? Şimdi bu stratejik hamlenin yarattığı atmosferi biraz dağıtalım. BlockTube.tv'de ritmi yükseltiyoruz. Dans pistine yakışan bir parça geliyor. Sen dinle, biz piyasayı izlemeye devam edelim.